Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün sizlerle kesirler konusunu tekrar edeceğiz. İsterseniz konumuza kesirin tanımıyla başlayalım. Kesir, bir bütünün eş parçalarından birini veya birkaçını gösteren sayılara kesir denir. Örneklerimizde bir bölü iki veya ikide bir kesme, kesri var. Yarımda diyoruz. Evet, isterseniz payı, paydayı ve kesir çizgisini gösterelim. bir bölü iki, üst kısma pay, aşağı kısma payda. Çizgi ise, ortadaki çizgi ise kesir çizgisi denir. Sevgili öğrenciler, kesrimizi okurken bir bölü iki veya ikide bir kesri şeklinde okuyoruz. Aşağıda şekillerin bir bölü ikisini yani yarısını tarayınız diyor. Örneğimizi yapalım. Üçgenimizin yarısını bulalım. Evet, şu anda bir bölü ikisini buluyoruz, tarıyoruz. Hemen tarayalım. bir bölü iki. Evet sevgili öğrenciler, şekilimizin bir bölü ikisini taradık şekillerimizin. Şekli, kesrimizde bir bölü iki idi. Pay ve payda dedik. Pay nedir? Bütünün eş parçalarından kaçının alındığını gösterir. Payda ise bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını gösterir. Bakın, bütün alınmış, bir tanesi alınmış pay. Kaç eş parçaya ayrıldığını gösteren kısım ise payda dedik. Şimdi isterseniz bu konumuzla ilgili bir bölü iki kesrimizle ilgili problem çözelim. Sorumuzda sınıfımızda yirmi sekiz öğrenci var. Bunların bir bölü ikisi erkek. Sınıfımızda kaç tane erkek vardır? yirmi sekizi ikiye bölüyoruz. ikinin içindeki bir kere, bir kere iki, iki çıkardık sıfır, sekiz aşağı. sekizin içindeki dört kere, dört kere iki, sekiz çıkardık sıfır. Cevabımız on dört. Sınıfımızda on dört tane erkek öğrenci var. Tabii on dört erkek öğrenci olunca diğer yarısı da kız öğrencidir.
Evet. Şimdi isterseniz diğer problemimizi çözelim. Sorumuzda Arda'nın yirmi tane bilyesi var. Bu bilyelerin bir bölü ikisini Ali'ye vermiş. Arda Ali'ye kaç bilye vermiştir? yirminin bir bölü ikisini bulacağız. ikinin içindeki bir kere, bir kere iki, iki çıkardık sıfır, sıfır. Evet, cevabımız on. Arda bir bölü ikisini bilyelerin, yani on tanesini bir bölü ikisini yarısını kime vermiş? Ali'ye vermiş. Çizerek de bulunabilirdi bu. Şeklimizi çizeriz. Bir bütün iki parçaya bölünmüş. Bir tanesi soruluyor. Burası on sa burası da ondur çocuklar. Örneğimize devam edelim. Kesirler etkinliğimiz. bir bölü üç veya üçte bir kesirimiz. bir bölü üçe biz birim kesir diyoruz. Birim kesir nedir çocuklar? Bir bütünden ayırdığımız parçalardan her bir birime birim kesir diyoruz. Payı bir olan kesir de birim kesirdir. Hani payına bakacağız. Eğer bir ise kesir birim kesirdir. Evet, şimdi bir bölü üç veya üçte bir diye okuyoruz dedik. Tarı, isterseniz şekillerimizi hemen bir bölü üçünü tarayarak gösterelim. Evet. Sevgili öğrenciler, tarayarak gösterdik. Şimdi sorumuza geçelim. bir bölü üç kesri ile ilgili problem çözelim. İki basamaklı en büyük sayının bir bölü üçü kaç eder? İki basamaklı en büyük sayıyı bulduk. bir bölü üçünü bulacağız. üçe böleceğiz. dokuzun içinde üç, üç kere, üç kere üç, dokuz. Çıkardık sıfır. dokuz aşağı. dokuzun içinde üç, üç kere, üç kere üç, dokuz. Çıkardık sıfır. Cevabımız otuz üç. Şekil olarak gösterdiğimizde hemen çizelim. Her zaman şekil çizmek çocuklar sizin için büyük kolaylık olur. Hemen üç, bir bölü üç olduğuna göre üç parçaya böldük. Burası kaçtır çocuklar? otuz üç. Evet sevgili öğrenciler, cevabımız otuz üçtü. İsterseniz devam edelim örneklerimize. Kesirler etkinliğimize devam ediyoruz. Kesrimiz iki bölü üç, iki bölü üç, pay, payda. Evet, iki bölü üç, iki bölü üç şeklinde veya üçte iki şeklinde de okuyabiliriz. Yukarıdan aşağı okuduğumuzda iki bölü üç, aşağıdan yukarı okuduğumuzda üçte iki diye okuyoruz. Şimdi isterseniz e, şeklimizi tarayarak da gösterir, gösterelim kesrimizi. iki bölü üç, hemen iki, Bölü iki bölü üç gösterdik. Diğer şeklimizde gösterelim sevgili öğrenciler. iki bölü üçü iki tane parça ne yapılıyor? Boyanıyor. üç parçaya bölünmüş. üç eşit parçaya ama sadece iki tanesini ne yapıyoruz? Tarıyoruz. İki basamaklı, şimdi problem çözelim isterseniz iki bölü üç ile ilgili. İki basamaklı en büyük sayının iki bölü üçü kaç eder? Önce iki basamaklı en büyük sayıyı düşünelim. Evet, doksan dokuz. Bunun iki bölü üçünü bulacağız. doksan dokuzu önce birim kesirini bulacağız. üçe bölelim. dokuzun içinde üç, üç kere üç kere üç dokuz çıkardık sıfır. dokuz aşağı üç kere üç kere üç dokuz çıkardık. otuz üç birimini bulduk. Yani şekil çizerek gösterecek olursak bir bütün kaç eş parçaya bölünüyordu sevgili öğrenciler? üç. Biz hangisini bulduk şu anda? Sadece bu kutuyu bulduk. Yani birimini bir bölü üçünü bulduk. Ama bizden istenen bu iki kutunun e, tamamı. Şimdi burası otuz üç ise eşit olduğuna göre her bir kutu, her bir kutu, her bir bölüm, birim otuz üçtür. otuz üç. Ama biz iki bölü üçünü bulacağız. Yani burayı, bu ikisini toplamamız gerekiyor. Ya da iki ile çarpmamız gerekiyor. otuz üçte ikiyi çarpacağız. iki kere üç altı, iki kere üç altı. Cevabımız altmış altı veya otuz üçte otuz üçü topladığımızda da cevabımızı bulabiliriz. Çocuklar, kesirlerde mutlaka şekil çizerek yapın. Daha kolay anlarsınız. Daha kolay cevabı bulursunuz. Kesirler etkinliğimize devam ediyoruz. Kesirimiz bir bölü dört veya dörtte bir, çeyrekte diyoruz. Birim, bakın pay bir ise ne dedik? E, payı bir olan kesirler birim kesirde diyebiliyorduk. Şimdi isterseniz e, bir bölü dördü tarayarak gösterelim. Hemen gösterdik bakın. İstediğimiz bölümden bir parça tarayabiliriz. Fark etmiyor. Evet, yıldızımızı da tarayalım. Evet. Ne gösterdik? bir bölü dördü gösterdik. dört parçaya bölünmüş, bir tanesi alınmış. Problem çözelim. Mehmet'in kırk sekiz tane kalemi var. Bunların bir bölü dördünü kardeşine vermiş. Mehmet'in kardeşine kaç tane kalem verdiği soruluyor. Hemen kırk sekiz tane kalem. Bunun bir bölü dört neyi soruluyor? bir bölü dördü. bir bölü dördü şöyle kenara yazalım çocuklar. İsterseniz kutu da çizebiliriz. Şeklimizi çizelim.
bir bölü dört. Bakın bir, iki, dört parça. Burası soruluyor. bir bölü dört olduğuna göre sorulan kısım bu kısım şurası. Hemen o kısmı bulacağız. kırk sekizi dörde böleceğiz. Bölelim. dördün içinde dört. bir kere bir kere dört. dört. Çıkardık. sıfır. sekiz aşağı. sekizin içinde dört. iki kere iki kere dört. sekiz. Çıkardık. sıfır. Cevabımız on iki. Yani sevgili öğrenciler burası on iki. Orası on iki ise burası da on ikidir. on iki çünkü kesirlerde biliyorsunuz her bir parça birbirine eşit. Birimini bulduğumuz zaman burayı diğer parçalarında eşit olacağını düşüneceğiz ve on iki olduğunu düşüneceğiz. Cevabımız on iki. Şimdi diğer örneğimize geçelim. dört bölü iki veya dörtte iki. Yarımda diyoruz. Devam edelim. Sevgili öğrenciler. Bakın e, dörtte iki veya iki bölü dörttü. Hemen tarayalım. iki bölü dördünü bulacağız. Evet. iki bölü dört. dörtte iki. Evet. Şeklimizi bulalım. Tarayarak örneklerimizi tamamlıyoruz. Evet sevgili öğrenciler, yıldızımızı da yapalım. iki bölü dörttü. iki bölü dört. dörtte iki diye de okunur. Şimdi isterseniz problemimize geçelim. Problemimizde Ela'nın yüz altmış tane kalemi varmış. Bunların iki bölü dördünü kardeşine vermiş. Ela kardeşine kaç tane kalem vermiş? Onu bulacağız. Şekil çizebiliriz. Hemen çizelim. Unutmamak için. dört parçaya böleceğiz. dört parçaya bölüyoruz. dört parçadan iki bölü dördünü, yani şu iki kısım soruluyor. iki bölü dördü soruluyor. Şimdi çocuklar şekli çizdim. Problemime geçebilirim çözmeye. yüz altmışı önce birimini bulacağız. Yani birim kesirini. dört parçadan bir tanesini bulacağız burayı. Önce orayı bulacağız ki sonra diğer kısımlarda eşit olduğu için, eş parçalar olduğu için daha rahat, daha kolay buluruz. on altı, birin içinde kaça bölüyoruz? dörde. birin içinde dört yok. on altının içinde dört. dört kere dört kere dört. on altı çıkardık. sıfır. sıfır aşağı.
Evet, cevabımız kırk. Hemen bakın bu kısmı cevabını bulduk. kırk. Ama bizden bir bölü dördünü sormadı. iki bölü dördünü sordu. kırkta ne yapacağız? Burası kırk olduğuna göre sevgili öğrenciler, burası da kırktır. Burası da kırktır. Diğer bölümde kırktır. Her bir birim kırktır. Şimdi cevabı çok kolay yapabiliriz. Çünkü bizden iki bölü dört istiyor ama bir bölü dördü bulduk. iki bölü dördü, üç bölü dördü, dört bölü dördü tamamını hani işlemimizi çok kolay yapabiliriz. Artık her şey belli. kırkla burayı bulduğumuza göre kırkla iki bölü dört dediğine göre ikiyi çarpacağız. dört kere iki kere sıfır sıfır, iki kere dört sekiz, seksen. Çocuklar burası seksen. Bakın kırk ile kırkı da toplayabilirdik. Lütfen e, kesirlerle ilgili problemlerde şekil çizerek yapın. Şekil çizerseniz probleminizin cevabını daha kolay bulursunuz. Diğer örneğimize geçelim. bir bölü altı veya altıda bir. bir bölü altı veya altıda bir kesirimiz. Tarayarak gösterelim. bir bölü altıyı altıda biri. Bütün altı parçaya bölünmüş. Sadece bir tanesi alınmış. Bakın gösterdik. Birim kesir de diyebiliyoruz. Birim kesir neydi? Bir bütünden ayırdığımız parçalardan her bir birime birim kesir diyorduk. Evet, gösterdik. Şimdi isterseniz bununla ilgili problemimizi çözelim. Zeynep iki basamaklı en büyük sayının dokuz eksiğinin bir bölü altısını bulmak istiyor. Yardımcı olacağız Zeynep'e. Evet, iki basamaklı en büyük sayıyı bulalım önce. doksan dokuz. Bunun dokuz eksiğini bulalım. doksan dokuzun dokuz eksiği, yani çıkarma işlemi yap diyor. doksan. Sonra onun diyor bir bölü altısını bul diyor. bir bölü altısı, yani doksanı kaça böl diyor? altıya böl diyor. dokuzun içinde altı kaç defa var? Bir kere. Bir kere altı, altı çıkardık. dokuzdan altı çıktı. üç kaldı. üçün içinde altı yok. otuzun içinde altı. beş kere beş kere altı, otuz. Çıkardık. sıfır, sıfır. Evet. İsterseniz çocuklar şuraya daha hani kolay ve rahat çözeyim. Orada gözükmeyebilir. Bir kere bir kere altı altı çıkardık. üç. otuzun içinde beş kere beş kere altı otuz çıkardık. sıfır. Cevabımız on beş. Yani bir bölü altısını bulduk. Cevabımız on beş. Şekil çizerek yaptığımızda Çocuklar şöyle şekil çizeceğiz. Bir bütünümüz var. Kaç parçaya bölünmüş? Kaç parçaya bölünmüş? altı. Hemen bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bize neyi soruluyor? bir bölü altısı soruluyor. Yani bütünün bu kısmı soruluyor. Ki şeklimizde o kısmı. Cevabı bulduk mu? Evet. Cevap on beş. Burası on beş ise diğer taraflarda çocuklar aynı. Diğer bölümlerde on beş. Cevabı şuraya on beş diye yazalım. Evet sevgili öğrenciler, kesirlerle ilgili etkinliğimiz burada sona erdi. İsterseniz e, bir tekrar yapalım. Pay, payda ve kesir çizgisi dedik. Kesirleri öğrendik. Kesir neydi? Bir bütünün eş parçalarından birini veya birkaçını gösteren sayılara dedik. Kesir dedik. Pay ve payda vardı. Pay bütünün eş parçalarından kaçının alındığını gösteriyor. Payda ise bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını gösteriyor sevgili öğrenciler. Evet, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayınız. Sevginiz minik kalbinizde hiç azalmasın. Güzel günler dileğiyle.